Herkese merhaba canlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sade yağ yapıyoruz. Anadolu'da aslına bakarsanız eskiden Anadolu insanımızın çokça kullandığı fakat günümüzde bu ne diyelim enflasyonun da artmasıyla birlikte artık daha çok margarine dönülen bir dönem olduğu için insanların yavaş yavaş da unuttuğu bir şey oldu. Hızlı çekimde anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar kullandığınız yağın %30'u yaklaşık o içerisindeki bize hiç de lazım olmayan, sağlığımızı kötü de etkileyen gereksiz o kazein ve proteinin arındırılmasıyla ve laktozun arındırılmasıyla gidiyor. Onu hesap edin. Ben 10 tane kullandım tereyağı ve o tereyağdan neredeyse 200 gramını 10 kilodan pardon 10 tereyağdan 200 gramını o fazlalıklarla atmış oldum. İlk olarak tereyağlarımı açıp ben zaman zaman gidip işte böyle indirimde falan bulduğum zaman ne yalan söyleyeyim biriktiriyorum. Ya da eşim bunu yapıyor. Onun akabinde de çoğaldığı zaman da sade yağımızı yapıp sağlık açısından da haliyle biraz daha dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Onun için de sade yağ kullanmaya özen gösteriyoruz. Gereksiz o kazeinin, süt proteinin ve şekerin, laktozun arındırılmış halini kullandığınızda vücudunuzda da direkt yağ olarak değil de enerji olarak size dönüm yapıyor. Bu da gerçekten damarlarımızı tıkamıyor, birçok sağlık alanında kemiklerimize zarar vermiyor vesaire vesaire vesaire. Bir sürü faydası var. İnternetten girip okuyup yapabilirsiniz. Ben Suriyelilerde genelde denk geldim ya da buradaki İranlı arkadaşlarım da Avrupa'da. Onlar kesinlikle sade yağın dışında, zeytinyağı ve sade yağın dışında başka bir şey kullanmıyorlar. Sizlere de şiddetle tavsiye ederim. Orta zincirli yağ asitleri açısından zengin olduğu için karaciğerde doğrudan absorbe edilebiliyor. Yani safra kesemde şu var bu var aman olmuyor işte safra kesem üretmiyor dediğinde vücuduna yağ olarak gelmiyor ve enerjiye dönüşüyor arkadaşlar. Sporcuların da o yüzden tercihi zaten. En yüksek kaliteli ve en sağlıklı doymuş yağ kaynağı olarak da biliniyor. Doymuş yağ deyince sağlıklı bir beyin içinde inanılmaz gerekli bir şey. Doğadaki diğer bir doymuş yağ kaynağı ise anne sütü. Yani ikisinden başka yok arkadaşlar. Bu arada çıkanlara bakar mısınız? Köpüklerini alıyorum üzerinden ve o çıkan fazlalığın içindeki şeyi gördüğünüzde, o köpüğün içinden çıkan o laktozu, işte laktezi vesaireyi gördüğünüzde şaşıracaksınız. Çünkü bizler bunları tereyağı tüketirken vücudumuza alıyoruz ve bunlar direkt yağ hücrelerimizi, yağ baloncuklarımızı besleyip genişletiyor. Hiç gerek yok. Zaman zaman bunu yaparsak eğer butrik asit sağlıklı bir sindirim sistemini korumak için çok önemli bir madde ve bunu yaptığımız zaman o butrik asidi de içinde barındırıyor arkadaşlar. Gerçekten eğer enerjiye ihtiyacınız olduğunda, enerji yediğiniz herhangi bir şey yağ değil de enerjiye dönüşsün istiyorsanız yemeklerinizde mutlaka butrik asit yani sade yağ kullanın diyorum ben. Hızlıya aldığım için bir an kendimi kaptırdım. Orada video işte hızlı çekiyor. Sonradan seslendiriyorum ve üzerine konuştuğum için oraya kaptırıp ben de hızlı konuşmaya başladım. <laughs> Yanı sıra arkadaşlar vücutta kanser ve inflamasyonla savaşıyor. Bu çok önemli. Sindirime yardımcı. Bağırsak ve mide duvarlarını gerçekten sindirim anında kuvvetlendiriyor ve bize zarar vermiyor. O kadar fazla faydası var ki anlatmakla bitiremiyorum. Ben gerçekten bu konuda raf ömrü de yok, bozulmuyor. Ben bunu yine de biraz daha sağlıklı, kendi içim rahat etsin diye içerisine gördüğünüz gibi kaya tuzu da ekliyorum çok az bir miktarda. Tabii ki tatlılarınızda da kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki baklavada da baklavanın hası sade yağ ile yapılır. O üzerindeki hani laktozun veya işte protein şekerinin bıraktığı yağ yanıklarından arındırılmış olması gerekir güzel baklavanın. O yüzden güzel baklavanın fiyatını da biliyoruz. Al kardeşim yap evinde. İster baklavanı yap, ister tatlını kremanı yap, ister pilavını yap. Hepsine güzel gidiyor. Bence son derece gerekli bir şey evimiz için, sevdiklerimiz için. A, E ve K2 vitaminlerinden de oldukça zengin arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Hala ben üzerinden almaya devam ediyorum. Bundan önceki videoda ne demiştim arkadaşlar? Bir video paylaşmıştım ve bunun ne olduğunu biliyor musunuz demiştim. İşte o kaynatılan tereyağdan çıkan, sade yağ yapımında çıkan bu fazla ve zararlı madde. Bunların hepsini biz tüketiyoruz ve vücudumuza da hiçbir faydası yok. Tek faydası olduğu alan bizi şişmanlatması, yağ baloncuklarımızı genişletmesi. Onun haricinde bize hiçbir faydası yok. Bakar mısınız yani? Bir de o yağın rengi o kadar güzel bir hal alıyor ki soğuduğunda da donmaya başlıyor. O zaman da öyle. Çok fazla kullanmanıza da gerek yok, onu söyleyeyim. Azar azar kullandığınızda zaten doyurucu sadeliği sayesinde o yemeklerde gerçekten hem içerisindeki o bol vitamini veriyor, hem de 250 dereceye kadar dayanabiliyor, hem de yeterli yani fazla kullanmanıza da gerek yok. Dibinden çıkan tortuyu gördünüz. Bunlar bitmiş hali. 10 tereyağından 3 kavanoz sade yağ elde etmiş oldum. Yandaki tabaktaki de yaklaşık 200 gram diye hatırlıyorum tarttığımda. Firemiz çıktı. Onu kullanmıyoruz tabii, atıyoruz atık olarak. Bana bu 3 kavanoz inanılmaz derecede uzun gidiyor. Tabii baklava, tatlı tür şeyler yapmazsam şekerparede vesairede de onu kullanıyorum. Yapmak isteyen tüm arkadaşlara sağlıkla tüketmelerini diliyorum. Sevdikleri için de sağlıkla yapıp sağlıkla iyi günlerde tüketsinler. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. İşte bu son hali. Donduğunda daha da kötü bir görüntü alıyor. Neredeyse insan vücudundaki o yağ baloncuklarıyla aynı görünümde. Beslemeyelim onları gerçekten, artık bu devirde her şey yağ yapıyor. Yağ bezelerimizi beslediği için hiç gerek yok. Bu da sade yağlarının donmuş hali birkaç saat sonrasında. Sonra da dolapta muhafaza ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.